Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 20 bin aboneye özel soru cevap videosuyla karşınızdayım. Muhtemelen akşama olur diye çekiyorum bu videoyu ama olmazsa artık yapacak bir şey yok. Yakın zamanda bir soru cevap videosu çekmiştim. Pizza yiyerek sorularınızı cevaplamıştım. Ona da şuradan ulaşabilirsiniz. Eğer onu izlemediyseniz önce kesinlikle onu izleyin. Çünkü buraya gelen soruların çoğuna o videoda zaten cevap vermiştim. Bu sefer yine çok ilginç sorular gelmiş. Bir şeyler yiyerek cevaplayacaktım ama <laughs> evde yiyecek bir şey bulamadım. O yüzden böyle kahve koydum. Kahve içerek cevaplayacağım. Siz de kendinize hemen çay kahve koyun çünkü videoya geçeceğiz ama videoya geçmeden önce videonun neresinde, tam olarak şurasında abone ol ve like at tuşları var. Onlara hemen basın. Ve şuradan çıkan Instagram adresimi hemen takip edin çünkü videoya geçiyoruz. İlk soruya geçmeden önce eğer sizin sorduğunuz soruyu cevaplamazsam lütfen bana kızmayın çünkü 2500-3000 tane soru geldi. Yani hepsini <laughs> cevaplamamın imkanı yok. İlk sorumuzla başlayalım o zaman. Çok güzel ilerliyorsun. YouTube'da çok ileri gideceğini düşünüyor musun demiş. Teşekkür ederim çok güzel ilerlediğimi söylediğin için. YouTube'da çok ileri gideceğini düşünüyor musun? Yani ilerleyeceğiz işte. Bakalım. <laughs> Bir sınır yok. Yani gidebildiğimiz yere kadar gitmeye çalışacağız. Yani şunu da içeyim de. Acil bir durumda evinden ilk kurtarmak isteyeceğin şey ne olurdu? Seni çok seviyoruz demiş. Ben de sizi çok seviyorum zaten. Canlıysa eğer zaten ailemi kurtarırdım ama cansızsa ilk neyi kurtarırdım? Yani evde en pahalı şey herhalde bu benim bilgisayarım. <laughs> O yüzden bilgisayarı kurtarırdım herhalde. YouTube hesabının kaç bin olmasını bekliyorsun demiş. Dediğim gibi bir sınır yok. En iyisi olmaya çalışacağım. O yüzden dediğim gibi <laughs> sınır yok yani. Evlilik ne zaman, tahmini ne zaman düğünde oynarız <laughs> değil mi? Evlilik valla herhalde var ya, bir 4-5 senesi vardır diye düşünüyorum. Sence K-pop mı Türkçe pop mu diye sormuş. Yani ben genelde Türkçe pop dinlemiyorum. O yüzden K-pop olabilir. K-pop daha eğlenceli çünkü. Türkçe pop bilmiyorum, beni eğlendirmiyor ya. K-pop dinlemeye nasıl başladın? Valla çok yorum geliyordu ya. Yani Minecraft videosu atıyordum. Altına abi K-pop tepkini merak ediyoruz, çeker misin diyorlardı. Öyle başladım yani. Normal hayatında da bu kadar enerjik misin? Evet. <laughs> Yani çok gülen bir insanım zaten. Gülmek de insana enerji veriyor. <laughs> O yüzden herhalde enerjiyimdir yani. Neden sadece masa başında video çekiyorsun? Dışarıda da video çekeceğim ama bu işte korona muhabbetleri olduğu için şu an bilgisayar başındayım ama ileride dışarıda da videolar gelecek. İnsanlar seni nasıl biri olarak görüyor arkadaş çevren? Valla bunu onlara <laughs> sormak lazım. <laughs> Ya eğlenceli görüyorlardır inşallah. İyi bir insan olarak görüyorlardır inşallah ama <laughs> onlara sormak lazım, bilemedim. Arkadaşların dinlediğin K-pop şarkılarından en çok hangisini sevdi? Şeyi çok sevmişler ya, Mic Drop. Yani kuduruyorlar ya Mic Drop açınca. <laughs> Bir videonda öğrencin hakkında bir şey demiştin, öğretmen misin?
Hemen açıklayayım. Ben Türk Dili Edebiyatı okuduğum için staj yaptığım yerde de öğretmenlik yaptım. Yani yabancılara Türkçe öğretmiştim. Oradan öğrencim diye bahsetmiştim. Yani bir öğretmenlik deneyimim oldu. Hatta Koreli bir öğrencim vardı. Benim de videolarımı seyrediyormuş buradan. Selam <laughs> gönderiyorum kendisine. Abi hayatının en önemli kuralları nedir? Kendini tanıtır mısın demiş. En önemli kural bence bir hedefin varsa ona kesinlikle, yani kimseyi dinlemeden ona odaklanman lazım. Tek kural bence bu. Başka kural yok. Neden K-pop dinlemeye başladın ilk başta? Doğruyu söyle, prim için mi? Dediğim gibi Minecraft videosu atıyordum. Altına abi dinlesene diyorlardı. Dedim bir dinleyeyim bakayım bu neymiş diye öyle dinlemeye başladım yani. Hayatında nefret ettiğin birisi var mı? Bir düşüneyim. Galiba yok ya. Ben çok kin tutan bir insan değilim. Yani nefret ettiğim biri gelmedi aklıma. Sevmediğim vardır ama nefret bilmiyorum, gelmedi aklıma. Başardığın en zor şey nedir? Abim seni çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum. Başardığım en zor şey herhalde şu an yaptığım iş yani. Başardığım en zor şey şu an yaptığım iş. Yani YouTube'da içerikler üretmek, videolar çekmek. Çünkü gerçekten zor. Yani çevrenizdeki insanlar hep şey diyor ya boş ver, ya yapamazsın, bilmem ne, cart curt. Onları dinlemeden bunu yapabilmek gerçekten zor. O yüzden başardığım en zor şey de bu olabilir. Sonsuza kadar yaşlanmayacak olsan hangi yaşta kalmak isterdin? Valla 21 falan iyidir ya. Yani şu anki yaşım da iyi. 24 yaşındayım zaten. 20, 22, 23 o aralar iyidir. O aralarda kalmak isterdim. İçinde ölüm tarihinin yazılı olduğu bir zarfı açar mısın? Hadi. <laughs> Açarım herhalde ya. <laughs> Takipçilerinden kötü yorumlar gelseydi yine de sever miydin demiş. Zaten geliyor kötü yorumlar. Yani küfür eden var, sayıp söven var. Sen bu işi yapamıyorsun bırak diyen var ama yani onlara bile kötü bir cevap yazmıyorum. Kalp atıp geçiyorum. K-pop yasaklansın diyenlere ne diyorsun? <laughs> Bir düşüneyim bakayım ne diyorum. Yani bir şey demiyorum ya. Yani saçmalık. <laughs> Saçmalıyorlar yani. Ne diyebilirsin ki? Bir müzik türünün yasaklanması nasıl olabilir yani? Bunu söyleyen de müzisyen. <laughs> Bilmiyorum. K-pop yasaklansın diyenlere bir şey diyemiyorum ya. Allah kurtarsın, ne diyeyim. Hayatım bir film olsaydı müziklerinde hangi şarkılar yer alırdı? İlginç bir soru. Eğlenceli şarkılar yer alırdı. Çünkü ben eğlenceli bir insanım. <laughs> Yani hep güldüğüm için güzel, eğlenceli, hareketli şarkılar yer alması lazım. Kendini başarılı bir YouTuber olduğunu düşünüyor musun? Hayır, düşünmüyorum. Düşünseydim muhtemelen birkaç milyon abonem olurdu ama şöyle başarılı olduğumu düşünüyorum. Buraya kadar bile gelebilmek bence dediğim gibi büyük bir başarı. O yüzden yani evet, başarılı gibiyim. <laughs> Hiç insanların yüzüne gülüp arkasından konuştun mu? Evet. <laughs> Ne yapayım yani, yüzüne söyleyip kalbini de kıramıyorum. O yüzden arkasından konuştum. Şu an Azrail gelse ona ne derdin? Altıma sıçarım. <laughs> Yani ne diyeyim? <laughs> Altıma sıçarım herhalde. Altıma sıçmaktan bir şey diyemezdim. Hiç para sıkıntısı çekmeyeceğini bilsen ne yapmak isterdin? Hiç para sıkıntısı çekmeyeceğimi bilsem dünya turuna çıkardım herhalde. Yani hiç para sıkıntısı çekmeyecek olsam dünyayı turlardım. Şu anda bulunduğun konumdan memnun musun?
Valla memnunum ya. Hani daha ilerisini de tabii ki istiyorum. Daha ilerisi için çabalıyorum ama şu anda olduğum konum iyi. Seviyorum yani. <laughs> Güzel. Kahvem bitti, ben şuna bir su doldurup geleyim ya. Şu hale bak ya, su içerek soru cevaplıyoruz. Seni sinir eden insan tipleri nelerdir demiş. Kendini beğenmiş insanlardan nefret ederim. Yapamazsın diyen insanlardan nefret ederim. Parasıyla övünen insanlardan gerçekten nefret ederim. Ya paran varsa var. Bana ne lan senin <laughs> parandan, Allah Allah. Varsa var işte. Yani bunlardan nefret ederim. Ha bir de şeylerden, çok negatif insanlardan nefret ederim. Böyle her dakika Allah kahretsin, Allah kahretsin diyenlerden gerçekten nefret ederim. Milyonlara gelip tanındık bir YouTuber olursan şarkı çıkarır mısın? Çıkarırım. Çünkü zaten müzikle ilgileniyorum. Şuradan da görünüyordur. Gitar var. Müziği seviyorum zaten. Çıkarırım yani. Niye çıkarmayayım ki? En çok nerelerde dolaşırsın? Misal Taksim, Beşiktaş falan. Yani Ankara'da Taksim, Beşiktaş yok. <laughs> Olsaydı dolaşırdım. En çok Bahçeli ve Çayyolu'nda dolaşıyorum. Zaten Bahçeli'de oturduğum için. Buralardayım yani genelde. Yorumların tamamının K-pop olmasından memnun musun? Ben şahsen memnun değilim demiş. Evet yani ölüyorum diye video atsam şuraya şey diyeceksiniz ya. Abi dur ölme, şunu dinle ondan <laughs> sonra öl. Yani beni rahatsız etmiyor ama hakikaten bir gün ölüyorum diye ciddi bir video atsam şuraya. Abi ölmeden önce Bias'ın kim onu söyle falan diyeceksiniz, ondan korkuyorum. <laughs> Ama dediğim gibi benlik sorun yok. İstediğiniz yere istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Hatta bu soru cevap etkinliğine Instagram'da ona bile şey gelmiş ya, şarkı listesi <laughs> gelmiş yani. Lisedeki kendini hangi 3 kelimeyle tanımlarsın? Salak, <laughs> tembel, şişman. <laughs> Bu kadar. Çünkü 9. sınıfta yaklaşık olarak bütün derslerimden kaldım mal gibi. 12. sınıfa kadar şişmandım. Ne dedim diğerine de tembel, salak. Zaten tembelle salak aynı şey. <laughs> İşte öyle. YouTube'a başlamak isteyenlere bir tavsiyem var mı demiş. Yani öyle tavsiye verecek kadar büyük bir kanal değilim ama şey diyebilirim ya. Yani etrafınızdaki insanları dinlemeyin sakın. Yapamazsın diyecekler, beceremezsin diyecekler, sakın dinlemeyin. En büyük pişmanlığın demiş. Evet, daha deminki sorunun üstüne iyi geldi. Etrafımda yapamazsın diyenleri dinlemek. En büyük pişmanlığım bu olabilir. Çünkü ben ilk YouTube'a videomu 2 sene önce falan atmıştım. Çok amatör bir video atmıştım. O zamanlar dediler sen kendini rezil ettin, sen yapamazsın, sen beceremezsin. Ben de dedim ki aa yapamıyorsam o zaman yapmayayım ya dedim. Ama belki o gün onları dinlemeseydim şu an başka yerlerde olabilirdim. O yüzden yani kimseyi dinlememek gerekiyor. Zaten hani bu YouTube için değil, yani yaptığınız herhangi bir iş için bile. Eğer o işi yapmayı kafaya koyduysanız ve keyif alıyorsanız kimseyi dinlemeyin. Kendinde en çok sevdiğin özellik? Kendinde en çok sevdiğim özellik? Yani bir amaç belirlersem kendime ona böyle ölene kadar gidiyorum. Yani istediğimi elde edene kadar onun peşinden koşarım. Bu özellik bence iyi yani. Modun düşükken eski haline dönmek için ne yapıyorsun? Eğlenceli bir şarkı açıyorum mesela, Latin şarkıları açıyorum böyle.
Oh, dans ede dans ede kendime <laughs> geliyorum ondan sonra. YouTube'a başladığından beri hayatında değişiklikler oldu mu? Arkadaş çevren, ailem falan mesela. Ya arkadaş çevrem hala aynı. Ailemde de bir şey yok. Sadece benim hayatımda çok değişiklik oldu. Bütün gün boş boş oyun oynuyordum. Artık onu oynamıyorum mesela. Hani akşamları bazen oynuyorum. Çünkü bütün gün işte video çekip editlemeyle geçiyor. Değişiklik o yani şu anlık. Geçmişte iyi ki yapmışım dediğin, gurur duyduğun bir anın var mı? Var, işte şu an YouTube'da video çekiyor olmaktan gurur duyuyorum. Çünkü bana yapamazsın diyenlere kapak gibi oluyor. <laughs> Bu da beni gerçekten çok keyiflendiriyor. O yüzden evet, şu anki durumumdan gurur duyuyorum. YouTube kanalın büyüdüğü zaman ilk yapmak istediğin şey nedir demiş. Aklımda şey var, bir hayvan barınağına gidip bayağı bir mama yardımı yapmayı gerçekten çok istiyorum. Yarın öleceğini bilsen bugün ne yapardın demiş. Vallahi bir şey yapmazdım ya. Oturur şurada mal mal oyun oynardım, ne yapayım. <laughs> Abi piyangoyu kazansan ilk ne yapardın? İlk herhalde bavulumu toplar. <laughs> Fan sayfalarını seviyor musun ve bizle ilgili video çeker misin demiş. Tabii ki seviyorum çünkü benim için fan sayfası açmışsınız yani nasıl sevmeyeyim ben sizi. Bir de şey çok hoşuma gidiyor ya, böyle ana sayfada geziyorum ya da keşfette falan karşıma ben çıkıyorum yani. <laughs> Orada böyle ağlayasım geliyor ya. Vay be diyorum yani, oraya geldik mi ya falan. Fanlarla ilgili video çeker miyim? Vallahi ileride çekebilirim, neden olmasın. Aa, sorular bitmiş. Zaten benim de suyum bitmişti. <laughs> O zaman videonun sonuna gelebiliriz. Dediğim gibi eğer sorduğunuz soruyu cevaplamadıysam bana kızmayın çünkü bir sürü soru geldi. Hepsini cevaplamamın imkanı yoktu. Ben videoyu çekerken çok eğlendim, hem de serinledim, buzlu içecek içtim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.